Kenya'dan Öcalan neyle geldi? Helikopterle getirtildi değil mi? Türk devleti kendi egemenlik sahası dışında ta Afrika'nın bir Kenya ülkesinden Abdullah Öcalan'ı helikoptere bindirdi ve getirdi. Peki Abdullah Öcalan'ı Kenya'dan helikopterle getiren Türk devletinin Abdullah Öcalan'ı İmralı'dan yine helikopterle Ankara'ya getirme gücü yok mu? Kenya'dan getiren devlet İmralı'dan getirmez mi? Yani Türk devletinin Abdullah Öcalan'ı güvenli bir şekilde herhangi bir araçla, bu işte diyelim helikoptere bindirirsin, kargo uçağı, uçakla getirirsin, denizden getirirsin, sonra arabaya bindirirsin. Türk devletinin gücü var. Yani onun için meclisten bir heyetin İmralı'ya gitmesi çok yanlış. Türk milletinin gücü var. Türk milleti Abdullah Öcalan'ı e, İmralı'dan Ankara'ya getirir. Kuşun kanadının üzerine kor, gene getirir. Ve güvenli bir şekilde getirir. Ne Abdullah Öcalan'ın kılına zarar gelir ne de Türk devletinin itibarına, prestijine zarar gelir. Onu getirir. O gücü var.